Onun için kemal ile mükemmelliği birçokları birbirine karıştırıyor. Ve bu manada Allah Resulünün üzerinden ne diyordu? Hepimize aslında. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. O yakini ölüm diye anlamış ekser müfessirin. Ama ben yakini yakin diye anlamak isterim doğrusu. Allah'a yakin gelinceye kadar kulluğunu sürdür. Ha, ölüm diye anlamak aslında bir şeyi veriyor, hoş bir şey. Efendim. Ölüm gelinceye kadar kulluğunu sürdür. Bu manada işte hani özellikle sapık tasavvuf ehli, sahihini ayırıyorum. Tarihte onlar da olmuştur. Teklif kalkar diyor. Efendim, kamil insandan teklif kalkar. Yani namazda, oruçta, hacda, yani Allah'ın emir ve yasakları kalkar. Her türlü yasağı işleyebilir. Niye? Teklif kalkmıştır artık. Çünkü kamil olmuştur. Bu işte kemali mükemmel anlamak ve insanla Allah'ı karıştırmaktır. Sınırlarını bilmemektir, haddini bilmemektir. Tarihte böyleleri var mı? Var. Teklif kalkmıştır. İbahiye diye bir mezhep var, bir meşrep var, meslek var. Nedir bunlar? Hiçbir yasak bizim için geçmez çünkü teklif kalkmıştır. Hatta bırak onu, müritlerinden teklif kalkmıştır diyor. Meşhur bir gazoz baba vardır Malatya'da. Siz için oğlum, gazoz içiriyormuş da Ramazan'da, ben sizin yerinize tuttum diyormuş. Şimdi tarihte bunun çok daha acayipleri görüldü. Adamın adını Gazoz Baba koydular sonunda. Öyle de kaldı yani. Bu tipler var. Bir tane de Kayseri'de biliyorum. Görmedim ama biliyorum efendim. İşte müritlerine siz namaz kılmanıza gerek yok, ben sizin namazınızı kılıyorum. Bu da ayrı bir problem. Bu bab.